Efendim malum son zamanlarda Hindistan cevizine yağ, yağına olan talep oldukça arttı. Bir de sizden dinleyebilir miyiz Hindistan cevizi yağının faydalarını?
Şimdi Hindistan cevizinde önemli olan şudur aslında, yağı için konuşursak, e, soğuk sıkım, soğuk pres yöntemiyle üretiliyor olması önemli olan budur. E, soğuk sıkım üretim olan bir Hindistan cevizi yağının harici veya dahili kullanım alanları olduğu için hem işte yiyerek de tüketilebilir veyahut da e, haricen işte ciltte masaj yapılarak kullanılabilir farklı yöntemlerde. E, bunda önemli olan ama soğuk sıkım olmasıdır. Onu en başta söylemiş olayım. Soğuk sıkım olmayan bir Hindistan cevizi yağı, soğuk sıkım ve saf tabii ki. Çünkü hani genelde bazı firmalar, bunu e, her firma için diyemeyiz ama bazı firmalar soğuk sıkım üretmiş olsa dahi raf ömrü uzun süre kalması için içerisine genelde kaya tuzu katarlar ki o hem beyazlığın daha çok, beyazlaşmasının biraz daha hani e, satış taktiği olarak bunu uyguluyorlar daha doğrusu. Ama kaya tuzuyla bir Hindistan cevizi yağı birleşimi tabii ki doğallığını yitirdiği için istenilen kadar etki etmez. İkincisi de eğer ki soğuk sıkım değil kaynatılarak çıkarılan bir Hindistan cevizi yağı ise onun da bütün e, mineral ve vitamin özellikleri daha çok e, düşeceği için onunla çok fazla etkisi olmayacak. Gerçek soğuk sıkım ve saf bir Hindistan cevizi yağının faydaları dediğim gibi eğer ki yiyerek tüketirsek işte kahvaltılarda falan çok rahatlıkla yiyerek tüketilebilecek bir besindir. Ee, bir kere müthiş bir miktarda B on iki içerir. Bu yüzden e, beyin sağlığına çok büyük etkisi vardır. Hafıza kaybı, unutkanlık gibi durumlarda çok kullanılan bir üründür. Ee, Alzheimer başlangıcında dahi faydası olduğu tıbben kanıtlanmış bir ürün aslında. Yani başlangıç aşaması için konuşuyoruz tabii ki bunu. Ee, bunun haricinde e, mesela diyette kullanılan yöntemi de vardır. Bir fincan Türk kahvesinin içerisine, şekersiz Türk kahvesinin içerisine yarım çay kaşığı kadar, hani tam çay kaşığı dolular olmasına gerek yok. Yarım çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağından katıldığında çok güzel oranda yağ yakıcı özellik ve metabolizmayı hızlandırıcı özellik gösterdiği için diyette kullanılan bir üründür. Ve bağırsaklarda eğer ki e, işte kurt e, gibi parazitler, bu tek hücreli canlılar varsa onların vücuttan atılımında, dökülümünde yardımcı olur. Harici kullanım yöntemi ise e, müthiş B on ikinin yanı sıra müthiş miktarda aynı zamanda E vitamini de içerir. Yani E vitamini içermesinden kastımız nedir? Çok güzel nemlendirici özellik gösteriyor olmasıdır. E, mesela saç için kullandığımızda saç dökülmelerinin önlenmesinde, saç köklerinin beslenmesinde, çünkü saçın en çok ihtiyaç duyduğu vitaminlerden bir tanesi de E vitaminidir. Veyahut da hani dökülmeyi tetikleyen vitamin eksikliğine bakarsak da B on iki, E ve D vitaminidir. Zaten Hindistan cevizi yağı tek başına bu iki vitamini karşılıyor. Hem B on iki hem E vitaminini. Bu yüzden saç problemi yaşayan, dökülme problemi yaşayan, işte saçta kepek olan, matlaşmış olan, işte cansız olan saçlarda Hindistan cevizi yağı kullanılabilir. Saç köklerini dediğim gibi beslediği için. Yani sadece kök değil, saç köklerinden uçlarına masaj yaparak, e, kullanıp üzerine işte bir yarım saat, bir saat saçta bekleyebilir. Hiçbir zararı yoktur.
Durulama esnasında da doğal paraben, S L S, tuz gibi kimyasallar içermeyen doğal bir bitkisel şampuana saçımız yıkandığında bu dökülmenin önüne çok güzel geçmiş olacağız ve ca-, saçımıza bir canlılık katmış olacağız. Bunun haricinde cilt bakımında dediğim gibi E vitamini deposu olduğu için çok güzel nemlendirici özellik sağlar. Ee, bu anlamda cilt kuruluğu yaşayanlar, ciltte çatlaklı olan kişiler, işte, e, hamilelik döneminde çatlak yaşayan kişiler hepsi Hindistan cevizi yağını aynen kakao yağında olduğu gibi kullanabilirler. Ee, bunun haricinde kaş kirpik bakımında bir de yine Hindistan cevizi ve erkekler sakal bıyık bakımında Hindistan cevizi yağını yine, e, cildine işte kaş kirpik veya sakal bıyık bölgesine masaj yaparak sürebilirler. Ee, dediğim gibi önemli olan bunda, e, tekrar konuşmamızın başına geçmiş olursak, e, önemli olan soğuk sıkım ve saf bir Hindistan cevizi yağı tüketiyor olmak ki bizim iş yerimizde de hani bunu müşterilerimizin çoğu da bilir zaten. E, iş yerimizde bulunan soğuk infüzyon makinemiz, yani soğuk pres makinemizde Hindistan cevizi yağını kendimiz çektiğimiz için tamamen doğal ve saf halini müşterilerimize burada temin ediyoruz.